Bu künefe iki yüz elli lira. Millet bu künefeye gidiyor beş yüz liraya, altı yüz liraya veriyor. Ha bunun da arasındaki farkı bilmeyen ben ustayım demezsin. Sen istersen dört kişi gel, istersen altı kişi gel. Bu kadayıf iki yüz elli lira. Servis ücretiymiş, şuymuş, buymuş yok. Biz uygun fiyata veriyoruz diye fabrikasyon ürün çıkarmıyoruz ha. Yanlış anlamayın. Bu künefe iki kişilik. Bunu başka yere gidersin üç kişilik diye verirler sana. Bizde fiyatlar tektir usta. Selamünaleyküm. Arda baba, bugün abimin işi çıkmış. Bugün seninle ben baş başayız. Gel şu peynirli künefemizi seninle birlikte yapalım. Hem de bütün dünyaya tanıtalım. Gel şimdi. Gel Arda. Elimize eldiven takalım. Biz kendimiz de yesek, müşteriye de yedirsek biz bu eldiveni takarız. Biz künefelerimizi yaparken Arda iki çeşit künefe kullanırız. Biri pekmezli olur, biri de normal olur. Her usta bilmez bunun sırrını. Bak Arda, bu künefe Aykent'in değil, Antep'in değil, tüm Türkiye'nin değil, dünyanın görüp görebileceği en güzel iki yüz elli liraya yapıyoruz. Bütün herkes, bütün halkımız bu kadar sadece izlemekle kalmasın. Gelsin, yesin, öyle karar versin. Beğenmezse de parasını vermeden çıksın gitsinler. Biz yanında öyle meyve, fıstık falan vermeyiz. Biz bunu sadece bu tepsiyi yapacağım şimdi, sen de göreceksin. Sadece yanında bir bardak süt ile. Bak bir bardak ha, ikinci bardak paralı. Bizim dükkanımıza kadayıf yaparken bir çuval un, bir çuval şeker, bir su girer. Bizim dükkanımıza başka bir yerden başka bir şey gelmez. Ha, fıstık peynir. Fıstığı Antep'in Barak yöresinin en güzel fıstıklarından gelir. Boz. Ağaç altından çok güzel toplanan fıstıklardır. Avda peynir bak gel. Avda Hatay'ın peyniri. Silindir halinde gelir. Çekerim makinemde güzelce. Gel. Biz bunu var ya video özel kullanmıyoruz ha. Bu gerçekten bu şekildedir. Şöyle kenarlarını da toplayak. Aslan yattığı yerden belli olur. Gel şimdi senden ocağa geçecek. Sadece bu tepsinin üzerine yağ koyup kadayıf koymakla olmaz. Bunun ocağını ayarlamak bile bir ustalıktır. Arda gel. Bak bak çek buraya çek. Beni çekme. Buraya çek. Şimdi Arda keşfette bazı şeyler görüyorum. Kimisi çıkıyor diyor ki işte imalatta video çekin. Fiyat videosu çekmekle olmaz. Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Abim o gün de video çekmişti. Yukarıda makinemiz var. Tam bu dükkanın üst katında. O da kadayıfımız dökülür. Bu tezgahta sarılır. Burada da pişirir. Aa, burada da satarız. Yaklaş biraz künefeye yaklaş. Sessizce. Bu soğuk havada insanı sıcak tutacak tek şey abla künefedir. Türkiye'nin en güzel kadayıfını en uygun fiyata yemek için hepinizi Yavuz Kadayıf'a bekliyorum. Hepiniz buyurun gelin. Bunun üzerine böyle süslerim. Fiyatlarımız her zamanki gibi geçerli olan fiyatlardır. Şimdiden hepinize afiyetler olsun.